Herkese merhaba. ArkiCast'in 6. bölümüne hoş geldiniz. Ben Sencan Burak Yardımcı. Yeni mezun mimarlarla dertleşmek için ve dilim döndüğünce onlara motivasyon aşılayabilmek için bu podcast kaydını yapıyorum. Yeni mezun mimarlık nedir? Çok iyi biliyorum çünkü. Şu an bu süreci yaşayan bir öğrenci sensin. Bundan 2 yıl sonra da sen belki de yeni mezun bir mimar arkadaşına hem motivasyonel hem dertleşmek maksatlı konuşmalar yapabilirsin. Bunu yani ben de yaşadım, sen de yaşıyorsun ve nice binlerce hatta insan yaşayacak. Şu an seninle bu durumu yaşayan 8.000 insanın olduğunu biliyor muydun? Yani bu yıl yaklaşık 8.000 mimar mezun oldu. Zaten yüz binlerce mimar olarak ülkemize mesleğimizi icra etmeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz diyorum çünkü sen de az çok tahmin ediyorsun ki her mimarlık fakültesinden mezun olan mimar, mimarlık mesleğini icra etmiyor. Farklı sektörlerde çalışıyor, yakın da olsa bazısı tamamen farklı, mimarlıktan alakasız meslek gruplarında çalışıyor. Kimisi iyi ki bunu yaptım diyor çünkü çok daha zengindir, çok daha mutludur. O konu ayrı. Fakat 4 yıl, 5 yıl biten bu serüven sonrasında, yani 4 yıl, 5 yıl büyük bir emek vermişsin ve o diplomayı almışsın. Artık mimar olmuşsun. Diğer meslek gruplarını küçümsemek için söylemiyorum ama hani avukat, doktorluk, diş hekimliği gibi prestijli, karizmatik bir meslekten mezun olmuşsun ve mesleğini icra etmiyorsun ve bunun gibi binlerce insan var. Şu anda da 8.000 mimar mezun oldu. Onlardan bir tanesi sensin. Bundan birkaç yıl önce henüz öğrenciyken bir seminere gitmiştim. Orada hocamız, eğer siz mezun olduğunuzda mimarlık mesleğini yapacaksanız yanınızda oturan arkadaşınız o mesleği yapmayacaktır. Ha mimarlıkla ilgili bir meslek yapar, yakın sektörünü ilerler, ha başka bir sektörde tamamen farklı bir meslek yapar, o ayrı. Fakat tasarımcılık anlamındaki o mimarlık mesleğini yalnızca %50'niz yapabilecek demişti. Çünkü çok kalabalığız. Keza bunu birkaç yıl önce söylemişti. Birkaç yılda artan nüfusun da farkındayız. Keza bununla beraber birkaç yıldır gelen ekonomik sıkıntıların, işsizliğin de farkındayız. Maalesef kötü bir başlangıç oldu, farkındayım. Çünkü bu farkındalıkla bazı şeyleri yapmalıyız. Bu farkındalıkla bazı şeylerden kendimize dersler çıkartmalı ve kendimi çok daha iyi bir şekilde yetiştirmem gerekiyor mesajını almalıyız. Yani ne demek istiyorum? Yahu seninle beraber 8.000 kişi mezun olmuş işte.
Yani belki de şu an sektörde 4000 kişiye ihtiyaç vardır mimari anlamda. Mimarlık mesleğini yapması bağlamında. Zaten şu an belki de iş değiştirecek 6 ay, 1 yıllık mezun insanlar da var. Yani rakam 8000 de değil, farkındasın sen de 10.000'den fazla iş arayan, mimarlık mesleğini icra etmek isteyen insanlardan bahsediyorum. Demek ki senin bir artın olmalı, bir farkını koymalısın. Bir şekilde kendine yatırım yapmalısın. Evet, şu an mezun oldun. Yani keşke bu cümleleri 3. sınıftayken duysaydın, farkındayım. Fakat keşke cümlelerini kurmak için burada değiliz. Evet, bazı gerçekleri konuşarak dertleşeceğiz ve olumsuzlukları söyleyeceğim sana. Ama keşke demek bunlardan biri olmamalı. Şu an sen mezun oldun dostum. Şu an öncelikle yol haritanı çıkartmalısın. Yani sen ne yapmak istiyorsun? Evet, mimarlık mesleğini eline aldın ama bir tasarım ofisinde çalışan tasarımcı bir mimar mı olmak istiyorsun mesela? Ya da mesela bir önceki podcast konumuzda da konuştuk. Sen belki de 3D artist olmak istiyorsun. Mimarlık mesleğini yapma yönelimin 3D modellemeler üzerine ilerlemektir belki de. Neden olmasın? 4 yıl boyunca çokça modelleme yaptın ve belki bundan çok keyif aldın. Ve belki modelleme yapa yapa yani bu konuda kendini o kadar iyi ilerlettin ki mimarlık mesleğinden de bir tık uzaklaşarak belki oyun sektörüne gideceksin. Hani o oynadığımız oyunlarda bir modelleme ürünü ya nihayetinde. Tabii ki de tamamen mimarlık modellemeleri gibi değil ama gibi de. Bu yol haritanı çıkartmalısın. Belki de diyeceksin ki bana göre değil ofis. Ben sevmiyorum, ben hareketli adamım, bana oturmak yakışmıyor. Ben sabah 9 akşam 6'ya kadar o bilgisayarın başında çatlarım, sıkılırım yahu diyorsan belki de sen şantiyeci kimliğe sahipsin. Belki o kışın soğuğunda da yazın sıcağında da olsa sahada koşturmayı seven, o yaptığın çizimleri 1/1 ölçekte gören, uygulayan ve bunu denetleyen bir şef olmak istiyorsun. Bu tamamen farklı dünyalar, farkındasın değil mi? Yani evet, benzer şeyler var. İkisinde de mimari anlamda bir çizim ve şantiyesel anlamda onun 1/1 ölçeğinde uygulaması var. Fakat yolculuk olarak farklı. Belki de yüksek lisans yapacaksın. Belki de akademik kariyer istiyorsun. Tüm bu soru işaretlerini, yanıtlarını aramalısın. Kendine sormalısın. Ben mimar oldum. Fakat ofis mimarı mı, şantiye mimarı mı, akademik kariyer yapan bir mimar mı olmak istiyorum veya daha farklı bir sektörde bir mimar mesleğinden farklı bir title'a geçiş mi yapmak istiyorum sorusunu sormalısın ve bu yol haritanı çıkartmalısın. Bu gerçekten çok değerli. Çünkü şantiyede bir mimar olmak istiyorsan mesela Portfolyo hazırlamana gerekli değil diyebiliriz. Çünkü şantiyeci adam 1/1 ölçek uygulayacak ve hani birazcık tasarımının nasıl olduğu ya da Revit biliyor mu bilmiyor mu bizi pek ilgilendiren konular değil. Ama tasarım ofisinde çalışıyorsan da gerçekten sağlam bir portfolyo hazırlaman gerekiyor. Tabii bunun da bazı soru işaretleri var. Ne demek istiyorum? Sen küçük ölçek bir tasarım ofisinde çalışmak istiyorsundur. Ona hazırlamak istediğin portfolyo seviyesiyle o büyük marka isimlerin hep duyduğumuz, seminerlerde gördüğümüz, karşılaştığımız isimlerin ofisinde çalışmak istiyorsan hazırlamak istediğin portfolyonun standardı, şovu, kalitesi çok farklı olmalı. Nihayetinde sen de biliyorsun ki o ofislere zaten günde onlarca, yüzlerce başvuru yapılıyor. O yüzlerce başvuru arasından senin sıyrılman gerekiyorsa portfolyonda bir o kadar kaliteli, bir o kadar öne çıkan durum olmalı. Podcast bölümümüzün bir önceki bölümünde mimari portfolyo konusunu inceledik. Eğer dinlemediysen kesinlikle dinlemeni tavsiye ediyorum. Yol haritasını çıkarttın diyelim. Yani sen artık nasıl bir mimar olmak istiyorsun, bunun kararını aldın. Süper. Bunu motivasyonel anlamda kendine işlemelisin. Yani şunu da demek istemiyorum aslında. Sen ofis mimarı kararını mı aldın? Hayırlı olsun kardeşim. Artık 50 yıl mesleğini yapacaksan 50 yıl ofis mimarısın demek istemiyorum ve demeyi tercih etmiyorum ve biri bunu diyorsa uzaklaşın o cümleden, o konumdan. Ben mesela yaklaşık 2,5-3 yıldır, daha doğrusu 3 yıldır mezunum da 2,5 yıldan fazla süredir mesleğin içerisindeyim ve 2 yıl süresince tasarım ofisinde çalıştım. Bunu isteyerek yaptım ve çok memnuniyetle de ilerledim. Sonra bir fırsat çıktı. Farklı gündemler oluştu hayatımda. Farklı soru işaretlerine farklı yanıtlar ararken son 6 aylık periyotta da şantiye şefi olarak kendimi gördüm ve buldum. Yani peki şu durum mu oluştu? Sen hani ofis mimarıydın? Şantiyeye geldin. Demek ki 2 yılın boşuna mı gitti? Çünkü 2 yıl boyunca şantiyede olsaydın şu an 2 yıl tecrübeli şantiye şefi olacaktın. Doğru değil mi? Yani kendime bu öz eleştiri yapabilirim. Doğru değil mi? Ama ben öyle görmüyorum. Asla öyle görmüyorum. Benim yol haritamı tabii ki de süreç boyunca değiştirebiliyorum, geliştirebiliyorum ve bunu aslında yaşayarak görmek çok değerli olduğu gibi şu eklenti de çok önemli. Ben mimarlık mesleğimi seviyorum. 2 yıl tasarım ofisinde çalışarak ruhsattan emsale, yönetmelikten bir ofis kültüründeki modelleme ve etüt sürecini yaşamak bana çok şey kattığı gibi Bir de tüm bu süreci 1/1 ölçekte görmek ve uygulamak neler katacak acaba? Bir de bu 1/1 ölçekte tüm bu süreci görsen nasıl olacak acaba soru işareti bence değerli bir soru işaretiydi benim için. Tabii bu şantiye şefliği sürecim bittiğinde, şu anki bulunduğum şefliğini yaptığım şantiye tamam olduğunda kendime kattığım değer ve tekrar kendime sorduğum soru işaretiyle yolculuğum devam edecek. Ama eminim ki kendime büyük bir değer katmış olacağım. Hem ofis hem şantiye kültürüyle beraber. Çünkü ben 3D artist olmak istemiyorum mesela. Yani gelecekte 3D artist olma hayalim varsa evet tasarım ofisinde devam etmeliydim ve evet görevlerin birçoğunu modelleme üzerine almalıydım. Ya da bir oyun sektörüne ya da malzeme sektörüne ya da cephe sektörüne geçmek şu anlık istemiyorum mesela. Eğer öyle olsaydı evet buna göre yol haritamı şekillendirmem fayda olurdu. Tabii yine hiçbir şey zaman kaybı değil. Hala yeni mezunsan ve 20'li yaşlarındaysan zaten hiçbir şey zaman kaybı değil. Bunu tek mimari anlamda değil, kişisel gelişim anlamında da söylüyorum. Yani zaman konusunu değerlendirirken ve bunu yol haritasıyla çakıştırırken birçok soru işaretlerini kesin altı çizili çizgiyle değil de kendine motivasyon olması amacıyla ve ilk adımını daha sağlıklı atman amacıyla güzel yanıtlar vermelisin kendine. Yani özetliyorum, ofise geçmek istiyorsan iyi bir portfolyo hazırlaman gerektiğini kendine hatırlatmalı ve buna bir an önce başlamalısın. Şantiye istiyorsan ona göre arayışlarına bir an önce atılmalı ve bir an önce adımlarını atmaya başlamalısın. Akademik kariyer istiyorsan Eylül dolaylarında yüksek lisans başvuruları olacak ki daha erken yapan okullar da var. Demek ki buna göre adımlarını atmalısın. Girmediysen ALES ve yabancı dil sınavlarını girmelisin. Bunları araştırmalısın, yapmalısın. Yol haritana göre adımlarını atmalısın. Yeni mezun mimar oldun. Çok tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum senin adına. Dinlenmelisin. Çünkü bitirme projesi seni çok yordu. Evet gez, evet yüz, evet dinlen, evet uyu. Bunu bir hafta, 2 hafta yap ama bir süre sonra da hani bu adımını atmaya başla. Çünkü neden biliyor musun? Bir ay, 2 ay, 3 ay boyunca ve süregelen süre boyunca o evde oturunca insanların gözü sende olacak. Annen, baban, kardeşin vesairesi kim olursa olsun sana olumsuz gözle bakacaklar demiyorum. Onlar da senin iyiliğini isteyecekler elbette. Fakat bu iyiliği isteme kaygılarından dolayı baktıkları gözlerden sen rahatsız olacaksın. Evet ya işte atıyorum ki Ekim oldu ve ben daha iş bulamadım diyeceksin. Ve kendini kötü hissetmeye başlayacaksın ya da bakacaksın Ağustos oldu ve sen ofiste çalışmak istiyorsun, büyük ofislerde çalışmak istiyorsun belki de Ama daha elinde doğru düzgün portfolyo denilen bir şey yok. Yani erken kalkan yol alır atasözünü kendi zihnine kodlamalı, kendine büyük motivasyon vermeli ve hareket etmelisin. Ve en büyük hareketin kazancı şu olacak zaten. Seninle beraber 8.000 kişi mezun oldu. Yahu dedik ki 2.000 kişi de iş arıyor, 10.000 kişi. Yahu bunun 3.000'i şantiyeci olsun, 2.000'i akademik kariyer düşünsün, 1.000'i bilmem ne olsun, 3.000'i şu olsun. Ya seninle beraber yine 1.000, 2.000, 3.000 kişi var. Seninle beraber o başvurmak istediğin ofislere yüzlerce kişi var. Onları geçmelisin. Daha yani tavsiyelerimin arasında şu olacak sana. Yahu sen başvurdun, evet. Mail bekliyorsun, evet telefon bekliyorsun ama boş boş oturacak mısın? Kendini geliştirmelisin diyeceğim daha sana. Daha bunun tavsiyesini vereceğim. Bir an önce adım at ki, bir an önce portfolyonu hazırla ki, bir an önce harekete geç ki diğer tavsiyelere de yer kalsın. Hatta sana şunun tavsiyesini vereceğim. Mesleğe adım attığın günden itibaren artık molan yok. Hani öğrenciyken 3 aylık yaz tatilin vardı ya, hani bir ay stajdı, bir ay bilmem neydi. Yine bir ayın kalıyordu ya sana. Ya da okul dönemindeyken işte yok sınav haftası tatili, yok 23 Nisanlar bilmem neler vesairelerle tatilin çoktu ya. Mesleki hayatında öyle bir şey yok. Yılda 14 gün iznin var ve bazı günlerde işte izin var, süper. Ama onun haricinde full meslek koşturmacasıyla beraber sabah akşam sabah akşam sabah akşam tatilsiz bir şekilde ilerleyeceksin ve bu belki de 50 yıl boyunca sürecek. Demek ki son tatil günlerini yaşıyorsun, farkındasın değil mi? Daha sana tatil yap, uyu, gez, toz tavsiyesini vereceğim. Bir an önce adım at. Portfolyo konusunu konuştum. Bir önceki bölümü dinlemediysen dinlemeni tekrar tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim iş arama konusuna. Yani sen yol haritanı belirledin, bazı adımlar attın, işte portfolyo hazırlayacaksan hazırladın vesaire yapacaksan yaptın. İş arayacaksın, doğru değil mi? Nasıl başvuracaksın peki? Evet, işte bazı ilanlara vesaire başvuracaksın ve bir bakacaksın zaten 1462 kişi başvurmuş seninle beraber. 1463. kişi olarak bu maratonda sana başarılar diliyoruz. Arkitera olsun, kariyernet olsun, bunun gibi birçok sitedeki dolu dolu başvuru yapman gereken yerlere kesinlikle yapmalısın. Ama onun haricinde şu an bulunduğun evde zaten ikamet etmek isteyip bu eve yakın yerlerde çalışmak istiyorsan abicim Google Maps'e gireceksin. Mimarlık yazacaksın. Önüne çıkan mimarlık ofislerini araştıracaksın ve başvuru yapacaksın. Mail göndereceksin. Portfolyo hazırladıysan çıktını alacaksın. Gidip konuşacaksın. Mail atıyorsan yalnızca merhaba ben iş başvurusu da bulunmak için size yazıyorum, portfolyo ektedir saygılarımla gibi basit bir şey yazman bence çok olumsuz bir adım ya. Bilmiyorum, belki yanlış düşünüyorsan bunu tartışmak da isterim, bana yazabilirsin. Bir sonraki podcast bölümlerimde düzeltmiş olurum ben de. Ama motivasyon mektubunun çok değerli olduğunu hep işverenler tarafından duymuş durumdayım. Sana şöyle söyleyeyim, bayağı yere başvurmuştum ben de ve her başvurduğum yere Özel bir motivasyon mektubu yazmıştım. Ki bu olması gereken bir şey. Sen o ofisi inceliyorsun zaten, belki öncesinde de takip ettiğin bir ofistir. O ofisin neden bugüne kadar takip ettiğin, nasıl onlara hız katabileceğini, onların ofisinde nasıl değer katabileceğini, onların markasını nasıl yükseltebileceğini karşı motivasyon içeren ve kendini anlattığın, bugüne kadar neler yaptın, nasıl süre geldi mimarlık yolculuğun ve neyi hedefliyorsunu anlattığın bir motivasyon mektubundan bahsediyorum. Evet, gel portfolyonun içindeki CV'yi tekrar bir metne dök değil. Her şeyi özetle ve her şeyin olması gerektiği cümlelerle olmalı bu motivasyon mektubu. Ve ben de böyle şirketlere başvuruyordum motivasyon mektubum ve her şirket özel bir şekilde. Bir mail geldi, beni arayın, işte telefon numarası. Çok şaşırdım ve tabii ki de heyecanlandım. Yani bir mail, bir telefon gelsin de ben hani koşa koşa ona ulaşayım, sıkılganlığı, bunaltıcılığı var artık üstümde. Yani başvurularım yapalı haftalar olmuş. Aradım, sohbet ettik. Bursa'da bir mimarlık firmasıydı. Dedi ki ya kusura bakma dedi, hani iş alımı yapmıyorum dedi. İhtiyacım yok çünkü dedi. Ama dedi motivasyon mektubun o kadar hoşuma gitti ki aramak istedim dedi. İlgili misin yazarlıkla falan dedi. Yani bayağı yazmışsın, döktürmüşsün dedi. Uzunluk mahiyetinde değil. Dediğim gibi çok uzun olmamalı. Ama hani gerçekten bizi de kendini de çok iyi ifade etmişsin dedi ve teşekkür etmek için aradım dedi. Bir sesini duymak istedim dedi. Çok garip hissettim. Yani çünkü iş bekliyorum. Evet deyip görüşme, mülakat teklifi bekliyorum belki de. Öyle alo dedim ve aradım. Böyle gelince farklı bir mutluluk duygusuyla karşılaştım. Evet, bir iş mülakatı teklifi kadar beni gururlandıran, iyi hissettiren bir şey değildi. Fakat bunun önemli olduğunu bir kez daha anladım. Gerçekten değerli bir şey. Orta uzunlukta kendini ve karşı tarafa değer katabileceğini hissettirdiğin bir motivasyonel bir mektup gerçekten değerli bir şey. Yani bunu karşındaki insandan bir şey rica ederken ona karşı iyi hissettiren cümleler kurduğunu hayal etsene. Sen işi istiyorsun. Sen diyorsun ki yahu beni şu işe alın, şu ofise atın. Yani elektrik su faturası benim için ödeyin, bana üstüne para verin, ben de sizin işte bir iki günü hafifleteyim diyorsun. Ve yeni mezunsun. Yani sen o ofise gittiğinde orada 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl mimarlar var ve döktürüyorlar. Çünkü tecrübeliler. Ruhsat biliyorlar, emsal biliyorlar, yönetmelik biliyorlar, müşterilerle nasıl konuşulması gerektiğini biliyorlar, belediye süreçlerini biliyorlar, hangi sürecin hangi aşamada nasıl sağlıklı olabileceğini biliyorlar, avan nasıl onaylanır biliyorlar, ruhsata nasıl hazırlanılır biliyorlar. Sen tüm bu soru işaretlerini biliyor musun?
Hepsinde hayır, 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 hayır olduğunu ben biliyorum. Hiçbir şey bilmiyorsun. Evet, 4 yıl boyunca mimarlık mesleğini okudun, süper. O ehliyet aldın, süper. Fakat mimarlık öyle bir meslek ki hani ofis için konuşalım. Ofisin içinde öğreniyorsun o mesleği. Ne yapman gerektiğini. Evet, teknik bağlamda plan çizmeyi, kesit çizmeyi biliyorsun. Keza yeni mezun olmuş bazı insanlar kesit bile doğru düzgün çizemediğini duydum hocalardan, işverenlerden. Yani böyle bir durum dahi varken sen ruhsat, yönetmelik şu bu falan bilmezken yeni mezun birini alacak işveren. Yeni mezun mimar işveren alırken şöyle bakıyor. Bu benim düşüncem değildir. Bunu bir kısa reel videomda da anlatmıştım. Hatta Mim 101 programında Rumet Hoca ile Mimarlık Maaşları bölümünde, birinci bölümde konuştuğumuzda da dile getirmiştim. Bu benim düşüncem değil ve bu düşünceye karşıyım fakat işveren şu gözüyle bakıyor. Ya o yeni mezun mimarı ben alacağım da ben buna biraz eğitim vereceğim. Emsal öğreteceğim, ruhsat öğreteceğim, süreç öğreteceğim, müşteriyle konuşma öğreteceğim, avan nasıl onaylatır öğreteceğim, belediye süreci öğreteceğim de öğreteceğim. Eğitim vereceğim diyor. Yani tabiri caizse şunu diyor. Ben bu yeni mezun mimara teklifim 22 bin liradır. Günümüz asgari ücretinden bahsediyorum. Ve belki de ona zaten 10 bin liralık, 15 bin liralık eğitim vereceğim. Yani aslında ona verdiğim maaş 30-35 bin lira. Gözüken 22 bin lira. Ama benim verdiğim eğitim ne olacak düşüncesiyle bakıyor. Ve bundan dolayı yeni mezun mimara düşük teklif ediyor. Tabii bir efekt de şu. Diyelim ki sen yeni mezun mimar olarak 25 bin lira bekliyorsun. 30-35 de bekleyebilirsin ama diyelim ki dedim, şu anki konumuz maaş değil. Bir sonraki bölümlerden birinde maaş konusunu konuşacağım. Diyelim ki 25 bin lira bekliyorsun. O işveren bir sonraki davet ettiği Ahmet kişisiyle konuştuğunda yavrucuğum kaç bekliyorsun dediğinde o 22 bekliyorum, 22 bana yeter derse ve ikiniz de yeni mezunsanız ve ikinizin de bildiği programlar, portfolyo hemen hemen aynıysa ne olacak? Yani sektör çok kalabalık, yılda 8.000 insan mezun mimar istiyoruz. Elbette kazandığımız paraya şikayet etmeliyiz ve bunu bağırmalı, bunun feryadını yapmalı ve buna karşı çıkmalıyız. Fakat senin işe ihtiyacın varsa ya da o Ahmet kişisinin ihtiyacı olduğu için diyor ki ya 25 olmasın, bassın 3000 lirası diyor. Yeter ki ben tecrübe kazanayım diyor. 22'yi kabul ediyor. Hatta komik olan bir şey söyleyeyim mi? 20'yi kabul edenler var. Daha düşüğünü belki kabul edenler var. Belki ilk 3 ayı 5 ayı ücretsiz bir şekilde staj şeklinde ya sen gel çalış 3-5 ay seni deneyelim sonra para konusunu hallederiz deyip çağıran işverenler var. Bu podcast'in konusu işverenlere bağırmak ve onların bu kötülüklerine, zalimliklerine karşı cümleler feryat etmek değil. Bu bölümde işverenlerden biz iş beklentimiz var ve bu Beklentiyle uyuşup nasıl o işi kabul ettirebiliriz cümlelerini kuruyoruz. Maalesef birazcık üzülerek söylüyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın, kendimi kötü hissediyorum ve o süreci hala yaşayan bir mimarım. Evet, yeni mezun değilim ama 2-3 yıllık mimar olarak bu serüveni yaşıyorum ben de ve o düşük maaşı kabul etmek durumunda kalıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi belki de 3 aydır, belki 5 aydır süre vermeyin. Belki bunu dinleyen bir insan morali bozulacaktır. Ama o işi kabul etmek durumunda hissediyoruz. Ya da sen düşünüyorsun ki işte 25 bin ancak karşılıyor abicim. Hani ben ev kiramı hesaplıyorum, onu hesaplıyorum, bunu hesaplıyorum, 25 zaten bana yetmiyor ki, 22 kabul etsem ben batacağım, ben batacaksam niye çalışayım diyor olabilirsin. Ya işte onu kabul eden Ahmet kişisi de diyor ki ben ailemle beraber yaşıyorum, ev kirası vermiyorum, bu para bana yeter diyor. Böyle oluyor. Maalesef böyle oluyor. Bundan dolayı iş arama konusu maalesef psikolojimizi biraz bozacak. Şu andan söylüyorum. Ama dik durmaya çalışmalısın. Birazcık yıkılacaksın ama birazcık ayakta durmaya çalışıp inancın varsa dua edip ya da ne inancın varsa, ritüelin varsa onu yapıp sağlam durmaya, motivasyonel olarak iyi hissetmeye çalışmalısın. Bu gerçekten önemli bir şey. Çünkü seninle beraber 8.000 insan yaşıyor. Geçen yıl bir 8.000 insan daha yaşadı ve sen de 3-5 yıllık bir mimar olduğunda, tecrübeli olduğunda, artık her şey olağan akışında ilerlediğinde, yani bunlar birazcık geçmişte kaldığında biraz daha farklı olacak. Maalesef bu dönemi yaşayacaksın sen de. Elinden gelenin fazlasını yapmalısın. Dediğim gibi çıktı al, o dibindeki mimarlık firmalarıyla konuş. Hani kendini tanıt, sıcakkanlı yaklaş, samimiyetini ve heyecanını göster. Mimarlığa karşı ilgini, duyarlılığını göster. Yeni mezun mimarların zaten işe alım süreçlerinin bence 10 mimardan 8 yeni mezun mimar işe alımında tanıdık dolayısıyla alınıyor. 10 arkadaşım ya da 10 mimar, yeni mezun mimarın 8'i öyle işe girdi. Ben 10'da 2'lik kısımdaydım ama deli gibi iş arayan kısımdaydım. Portfolyomla ben işe kabul alındım ve mesleğimi icra etmeye başladım. Ama gördüm ki 10'da 8'lik kısım tanıdık, referans dolayısıyla ilerliyor. Böyle bir seçeneğin varsa da zaten kullanmalısın. Evet, torpil etik bir şey değil. Ama bunu torpil başlığıyla da konuşmak bence sağlıklı değil. Bu sen oraya gidip atıyorum ki 22 verecekken işveren ya torpille 25 yaptırmıyorsun ki. Ya da hani 22'ye çalışıyorsun diyelim ki, 25'e çalışıyorsun diyelim ki, sen torpil nesindeyken 5 gün gidecekken 3 gün gideceksin diye ki deli gibi çalışacaksın yine. Oradaki iş yükünü hafifletmek için ve çok şey öğrenmek için elinden geleni yapacaksın yine. Sadece bu işsizlik serüveninde tanıdık amacıyla, hani o CV'de de referans yazıyoruz ya, referans farkıyla bir adım öne çıkacaksın.
Eğer böyle bir durum yoksa işte iyi bir portfolyoyla, diyagramlarınla, tasarımınla, yaptığın projelerle o referanslı olan insanların önüne çıkacaksın. Diyecek ki işveren, ya o bu Ayşe'nin tanıdığı, farkındayım onun yeğeni ama şöyle bir başvuru geldi. Ya çocuğun projeleri muhteşem. Yani deli gibi. Çocuk yarışmalara katılmış, işte çok güzel tasarımlar yapmış, programlarda iyi. Ben bunu almak istiyorum. Ayşe'nin yeğeni kusura bakmasın lütfen. Dedirtmelisin işverenlere. Birazcık böyle. Birazcık ekonomi kötü, farkındasın. Hani birazcık işsizlik var, farkındasın. Ve bunun seninle beraber yaşayan 8.000 insan var, farkına var. Elinden geleni yapmalısın. Araştırmaların ve başvuruların böyle süre gelirken bir yandan kendini geliştirmeye de devam etmelisin. Çünkü boş durdukça, bu insan psikolojisi de böyledir ya, kötü şeyler yaşar ve boş durursa insan daha çok depresif hisseder kendini. O televizyonun, bilgisayarın karşısında boş boş durursan veya beynini oyalarsan, dopaminini ertelersen kendini daha kötü hissedersin. Sen kendini geliştirmeye devam etmelisin ve bu başvurduğun yerlere de göstermelisin belki de bunları. Revit bilmiyorsan, BIM programı bilmiyorsan bunları yapmalısın. Yapay zeka konusunda kendini çok iyi geliştirmelisin. Bunları yapmalısın, atölyelere katılmalısın. Yarışma projesi açıldıysa onu yapmalı ve bu sefer portfolyonu onu eklemeli ve böylelikle revize edilmiştir diyerek portfolyonu yeniden göndermelisin. Ben mesela şunu çok istiyordum portfolyoma. Tamamen kendi yaptığım bir proje. Arsasını da kendim seçeceğim. İhtiyaç listesini de, emsalini de kendim vereceğim. Yani tamamen hayali bir proje ama ne kadar program bilgim varsa onu projeme yansıtmak, ne kadar tasarım, yetim, hayal gücüm varsa o projeye yansıtmayı çok istiyordum mesela. Ve hala istiyorum. Bir müsait boşluğum olsa bunu yapmayı çok istiyorum mesela. Bunu yapabilirsin belki de. Neden olmasın? Portfolyonun birinci projesi diye ekle belki de. Neden olmasın? Seninle beraber bu durumu yaşayan çok fazla kişi var dostum. Ben de yaşadım. Seni çok iyi anlıyorum ama ne kadar yorgun, ne kadar bunaltıcı, ne kadar kendini sıkılgan hissedersen süreç birazcık daha zorlaşacak. Biliyorum bu cümleleri kurmak kolay, yapmak zor. Hani motivasyonunu koru, dik durmaya çalış demek kolay ama elinden geleni yap. İnancın varsa tevekkül et, duanı et ve yolunda bir şekil koyu. Ben sana şunu diyemem, başvur, başvur, başvur. 5 ay sonra da olsa olacak. Bekle diyemem. Belki de para kazanmaya çok ihtiyacın var ve başvurularını yaptıktan sonra mimarlık sektöründen bağımsız bir şekilde atıyorum garson, atıyorum bilmem ne olacak şekilde para kazanma yolculuğuna adım atacaksın belki de. Ve 1-2 ay öyle süre geldikten sonra bir başvuru metninden onay mektubu alacaksın belki de. Bilmiyorum. Bu konuda tavsiye de veremem. Herkesin hayatı, geçim durumu, aile durumu, ev durumu farklı.
Bunu kendine göre planlamalısın ama kendine göre planlamalısın. Yani bu iki cümle farklı, sen bunu hisset lütfen. Önceliğin kendiliğin, önceliğin bu 4-5 yıllık mimarlık emeklerin, önceliğin mimarlığa karşı duyduğun ilgin ve sevgin, önceliğin mimarlıkla ilgili yapabileceğin hayallerin, hedeflerin. Şu an bir sektöre adım atsan, bir iş yerinden kabul atsan, 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra her şey çok daha farklı olacak, sen de biliyorsun. Yanlış adım atman gerekiyor. Şunun farkındasın sen de. Şu an 5 yıllık bir mimar iş arayışına çıktıysa ve işi 10 günde buluyorsa sen 100 günde bulacaksın. Bunun farkında olduğunu biliyorum, umuyorum. Tecrübe her şeydir ve tecrübesizlik maalesef ülkemizde sıkıntı bir şey. Hani hep diyoruz ya, bu mühendislikler birazcık hani diğer meslek gruplarında da geçerli bir durum. Herkes tecrübeli mimar arıyor ya da herkes tecrübeli bir mühendis arıyor. Kimse tecrübesizleri almıyor. Biz nasıl tecrübeli olacağız? Gibi soru işareti var ya, afallıyor ya insanlar. İnşallah önün açık, yolun açık olur dostum. Dertleşmek veya farklı konularda konuşmak istersen Arkitell'e mesaj atabilirsin. Ben senin yanındayım. Podcast serimiz devam edecek. ArkiCast'in 6. bölümü burada bitti. Kendine iyi bak dostum. Yolun açık olsun.